Likya yolunu kim bulmuş meğer arkadaşlar? Bilenler, yürüyüşe meraklı olanlar bilir. Fethiye'den yürürsün Antalya'ya doğru. Ben üç günlüğünü yürüdüm böyle yetmiş seksen kilometresini yürüdüm oranın. Bir yabancı kadın bulmuş. Diyor ki ben kendim geldim, Türkiye'yi beğendim, burada kalabilirim dedim. Ondan sonra yürümeye başladım. Yürürken çobanlarla konuştum falan, haritaları kurcaladım. Kendim haritalaştırdım. Turizm Bakanlığı'na filan gittim, söyledim filan, belediyelere söyledim, ilgilenmediler. Kendim haritasını çıkardım diyor. Şimdi oralarda e, çeşitli renklerle e, ağaçlara, duvarlara, taşlara çizilmiş şekilde yolu takip edersin. Ben tam bu yolun bir de Santiago de Compostela'da, İspanya'da yürümüştüm böyle bir yol arkadaşlar. Ee, bu, bu yollar çok önemlidir. Tarih ve kültür kokar. Buradan şuraya geleceğim. Bir tane abla gelmiş dışarıdan Türkiye'ye, dağ taş, çobanlarla konuşarak, köylülerle konuşarak filan yürümüş. Yani bizde olsa kız sen deli misin, sana orada ne yaparlar e, felsefesi yürür. Biz e, şuradan şuraya abin olmadan gidemezsin, kocan olmadan gidemezsin. Hatta e, baban olmadan gidemezsin. Sen gidemezsin, eksik etek. Yani arada o kadar fark var, o kadar fark var ki hala bunun altına şimdi bir sürü yorumlar gelecek. O kadının başına orada neler gelmiştir, ne yapmıştır, ne etmiştir. Sana ne? Sana ne? Sen yapma, sen adam ol, sen yapma.